Babatorik.
Süper Lig'de Trabzonspor kendisi aslında Mersin Idman Yurdu'nu konuk edecek. Şimdi Mersin Idman Yurdu ligin enteresan takımlarından bir tanesi. Çünkü topladıkları puanların çoğunu deplasmanda aldılar. Kendi sahalarında açıkçası çok iyi bir görüntü vermiyorlar. Trabzonspor ise özellikle yani şu istatistiğiyle ki bence önemli bir istatistik. 6 maçtır evinde kazanan bir takım Trabzonspor. Bu onlar açısından önemli. Şimdi güçlü takımlara karşı daha oynamadı Trabzonspor ve hani hep söylüyorum, iç saha maçlarında çok farklı bir Trabzonspor izliyoruz. Burak Yılmaz bu maçta yok ki Burak cezalı olduğu için maçta yok ama Burak hakikaten çok önemli bir oyuncu Trabzonspor cephesinde. Artık bunu söylemeye gerek yok. Çünkü attığı gol sayısı birçok takımın atabildiği gol sayısından fazla, hatta kaç kulübe bedel olduğuna dair bu anlamda çeşitli haberlerde en son bugün vardı mesela gazetelerde falan. O yüzden Burak'ın eksikliği tabii ki hissedilir ama Trabzonspor'un kadro kalitesi Mersin İdman Yurdu'ndan fazla. Buna rağmen hem deplasmandaki karnesi hem de mesela Beşiktaş karşısında da elde ettiği sürpriz sonuçlarla falan Mersin Idman Yurdu yine de böyle kolay lokma olmayacaktır. Nurullah Sağlam'ın öğrencileri mutlaka direneceklerdir. Ama ya Galatasaray maçında da gördüğüm bir eksiklikti. Savunma direnci bir anlamda düşebiliyor. Yani rakip eğer bir şekilde tempolu bir oyun kabul ettirebilirse Mersin İdman Yurdu'na ve gol bulabilirse Mersin İdman Yurdu atmazdan evvel bence hani savunmada açıklar veriyor. Zaten genelde önde oynamayı seven bir hoca Nurullah Hoca. Bunun da etkisiyle Trabzonspor daha rahat goller bulabilir. Trabzonspor'un iç sahada oynadığı 14 maçın 12'si üst bitmiş. Ligdeki son haftalardaki görüntü üst şeklinde. Trabzonspor'un biraz daha favori olduğunu ve oranın biraz daha düşük olduğunu düşündüğümüz için de üst tercihini eğer orana bakıp daha tercih edilebilir olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu şekilde bir yorumum olacak. Tabii Burak'ın eksikliği hissedilir ama Trabzonspor'un kadro kalitesi Mersin İdman Yurdu'ndan çok farklı.
Babatorik.